İyi günler, merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tek sırada biten çok çok kolay ve çok çok güzel e, modelimi paylaşacağım. Çok fazla da sipariş aldığım model, hiçbir zaman modası geçmeyen bir model arkadaşlar. Başlayacağım. Videoma başlamadan önce kanalıma abone olur, bana destek olursanız çok mutlu olurum. Bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız bildirim butonunu aktif hale getirebilirsiniz arkadaşlar. Videomu beğeni atarak da bana çok büyük destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Buna gerçekten ihtiyacım var. E, emeğimin karşılığı olsa gerek. Beğeni atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, ara kısmına bu şekilde dağlar yapıyorum. Hemen sizlere bir tane yapılışını göstermek istiyorum. Bir tane zürafa yaptım. Daha sonra zürafamın içerisine dönüyorum. Hemen dibine bırakıyorum. Tekrar bu şekilde üst kısma geçiyorum. Bu şekilde dağımı tamamlıyorum arkadaşlar. Şimdi aynı işlemi tekrarlıyorum. Çok kolay. İki günde yapıp ister başınıza takın, ister satın arkadaşlar. İster çeyizinize koyun. Nasıl değerlendirmek istiyorsanız o şekilde yapın. Gördüğünüz gibi gayet kolay. İpim az kaldı. Hemen size yine bir güzel taktikten göstermek istiyorum. Birinci taktiğim bu arkadaşlar. Şöyle ipim çabuk bitiyor diyorsanız ipinizi istediğiniz kadar bu şekilde ikiye katlayın. Daha sonra iğnemden geçiriyorum. İğnemden bu şekilde geçiriyorum. Ben size bu şekilde gösteriyorum küçük halini. Ve bu şekilde arkadaşlar ee, ne kadar diyeyim, yarım kenara yakın bu şekilde tek iple yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Zor da olmuyor. Gerçekten kolay oluyor. Ben hemen videoda olduğum için şöyle ipimi teke ayırdım. Hemen bir tanesini çekiyorum. Teke düşüyor. İkinci taktiğim, ipimi ekliyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi iğnemin üzerine bıraktım. Daha sonra ekranda gördüğünüz gibi ipim üzerinden atıyorum. Alttaki de eski ipim. Başına iki defa doluyorum.
Gördüğünüz gibi hemen bunu buradan ikisini bir kesiyorum. Videoda olduğum için şöyle tam dibinden aldım. Bu şekilde arkadaşlar ipinizi ekleyebilirsiniz biten yerden. Şimdi bu güzel e, limon çekirdeklerimizi ekleyeceğim arkadaşlar. Bir tane alıyorum krem renginden. Gördüğünüz gibi bu şekilde başına iki defa doluyorum. Burayı ayarlıyorum. Daha sonra çekiyorum. Buradaki e, üç tane yaptım arkadaşlar. Aradakini üçlü daha yaptım. Limon çekirdeğimi eklediğimde dörtlü yaptım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi ben öncekileri de bu şekilde eklemişim. Hemen kesiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.